Arkadaşlar bugün sizlerle soru cevap videosu çekelim. İstersen vakitinizi kaybetmeden başlayalım. Biraz çok sorumuz var. Adın ne? Ayşenur. Yaşın kaç? 9. Kaç Barbie'm var? 12. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Arkadaşlar biliyorsunuz ki bilmeyenleriniz olabilir. 31 Ağustos'ta okullar açılıyor arkadaşlar. Haftada 3 kere mi ne gidilecekti bilmiyorum. Öyleydi. Ben 31 Ağustos'ta okula gittiğimde 4. sınıfa geçmiş olurum. 4 diyelim. LOL'lerini gösterir misin? Tabii ki de göstereyim. Şöyle LOL'lerim var. Müzik okur musun? Müzik defterinden tabii ki de. Şöyle başlayalım. Melodika'yla da var. Onları da okuyacağım. Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Kardeşiz biz hepimiz, bitmesin hiç sevgimiz. Aramızda dargınlık yok, aramızda hey hey. Mutlu olsun insanlar, mutlu olsun tüm evren. Yeni yılda hep birlikte, yeni yılda hey hey. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Şimdi melodika. Ezberlediğim için buna gerek yok. Allah, evet attık. Çok yanlış okudum arkadaşlar, bir dakika. F'ye bastım yanlışlıkla. Son. Bu da bitti arkadaşlar. Kulaklarınıza zarar verdiysem özür dilerim. Çevirelim. Nerede yaşıyorsun? İstanbul'da. Kardeşini gösterir misin? Aras! Gelir misin? Arkadaşlarımız seni gene görmek istiyormuş. Gel bakalım. Arkadaşlar. Gel bakayım sandalyenin üstüne çık istiyorsan. Çık aşkım. Çık ablacığım. Kalk ayağa. Ayağa kalk, görsünler seni. Tam görsünler. Arkadaşlar örümcek adam kostümünü giydi. Bakın. Şöyle.
Arkadaşlar beni şöyle görür. O çok güzel olacak.
Evet. Tatlı kedi. Bu benim ama senin değil. Evet arkadaşlar bakın örümcek adam kostümü bile. Şöyle.
Ay çok örümcek adam kostümüne sakar mısın? Hadi bakalım.
Ama bir şey yapmadık ki daha. Neyse bir fıttık.
Dedik. Tamam.
Acı
Bir tane daha soru var arkadaşlar. Kardeşin ismini o da Aras. Gidebilirsin ablacığım.
Neden?
Bay bay. Bay bay.
Arkadaşlar.
Kaç Barbie kıyafetleri?
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
<laughs> Kaç Barbie kıyafetlerim var? 31 falan vardır arkadaşlar. En sevdiğim Barbie'nin hangisi? Şu değil mi? Evet. Merhabalar. Ben Defne. Merhaba. Saçları zaten harika. Gördüğünüz gibi üstü de altı da kombin tanıdan kalmıştı. Ki ne çıkarsa. Evet, devam edelim. Tokalarını göstereyim. Tabii şuraya alalım. Şuraya dökelim. Hemen 2 dakikada hemen gösteriyorum. Şöyle tokalarım var. Çeşitli en sevdiğim tokam işte bu arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum ben bu tokayı. Yani rengi falan çok hoşuma çıkıyor. Yani rengi çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Böyle çok güzel bir toka arkadaşlar. Çok seviyorum. Bir de şunları seviyorum. Şu iki çok güzeller böyle pomponi pomponi. <laughs> Pomponi pomponi. Evet. Arkadaşlar hızlı toplayın. Çok soru var. Aşırı soru var. Şurada kalsın. Evet, hemen çevirelim. Ya. Ha, bu. En sevdiğim video hangisi? Arkadaşlar en sevdiğim video birinci video. 3 rol paketi açıyordum. Aşağılara inerseniz videomun en aşağısına orada benim ilk videomu görebileceksiniz. 3 rol paketi açıyorum. En sevdiğim film Selena. Kardeşin ismi ne? Aras. Onu cevaplamıştık. Renkli kalemlerini gösterir misin? Tabii ki de şöyle göstereyim. Böyle benim güzel bir kutuda böyle renkli kalemlerim var. Çok az kaldı, sorularımız bitiyor. Aa, bitti gerçekten sanki. Arkadaşlar bitti mi? Bitmiş olamaz, biraz daha vardı. Gösterir bunu cevapladık. Bunu da cevap. Arkadaşlar sorularımız bitmiş. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha çok soru sor. Aşağı yorumlara daha çok soru sorun ki ben bunun devamını çekeyim. Bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.